Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok burada. Aç kapıyı gardiyan, duramam buralarda. Alo gardiyan, açsana kapıyı.
Açmıyorum. Bir daha söyle.
Julie. Bir daha mı söyleyeyim?
<laughs>
Aç kapıyı gardiyan, duramam buralarda. Açsana kızım. Neyim ben böyle şey, sanatçı oldum ha, ses sanatçı.
Aç.
Vallahi bir dahaki para alırım ha. Aç kapıyı.
Açayım mı?
Ha aç.
Açıyorum. Sen niye açtın?
<laughs> Kızım ha.
Sen niye çıkıyorsun? Gir lan içeri.
Ha. <laughs> Tamam tamam girin tamam hadi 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 aç hadi hadi aç hadi aç, gönlün olsun.
Nasıl açacağım ki?
Saf lan Allah kız daha nasıl açacağını bilmiyor.
Aha böyle.
Sen bu arada bu arada arkadaşlar bu arada ben bir yaklaşık on dakikadır şurada A F K inip arkadaş bak ne yapmış şöyle.
<chuckles>
Şimdi ne bu yani? Buradan çıkamayacağım falan mı sandın sen beni?
Yani evet.
Değil mi?
Kıra kıra uğraşa uğraşa çık dedim işte.
Aynen aynen. Ama, ama kapıda koymuşum. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Minecraft videosu daha karşınızdayız. Skyblock'un ikinci bölümünde yine tekrardan Julie var. Öğretebildik mi oyunu pek öğretemedik. Yapacak bir şey yok. Çok güzel yorumlar atmışsınız bu arada. Çok çok tatlı. Hepsini okudum. Çok güzel like gelmiş. Çok güzel yorumcuklar gelmiş. Abonecikler gelmiş. Çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Daha çok böyle e, like'lar, abonecikler ve yorumcuklar gelirse e, daha çok Skyblock olsun. Ne bileyim Julie olsun. Ve bizim bir tane Joker bir ismimiz var. Bunu tabii açıklamayacağım. Üçüncü bölüme ya da dördüncü bölüme bunu almak istiyorum. Gerçekten o da hiç oynamadı. O da aynı Julie kadar saf, masum ve oyun bir sıfır. Ve Julie'cim bir sürü e, yorumlarda şey duydum. Julie üçüncü şahısı oynuyor diye. Tamam da hani hadi hiç bilmiyorsun. Kızım hiç bana satayım bir oyun mantığına şey demedin. Lan ben bunu uzaktan görüyorum, bu şekilde oyun oynanır mı? Görmediğim yeri kırıyorum falan demedin mi hiç?
Yo, gram da zorluk çekmedim yani, oynadım.
Tabi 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 elli tane şey yaptın. Tabi canım tabi hiç yapmadın ya. Julie hep böyle her yer lav olmadı değil mi? Lan hayır hayır hayır. Julie <coughs> gel be. Şuraya. Cümle değil.
Ama söylemedin ki.
Kızım tamam da yani sen böyle kırıyorsun bak bekle. Yani böyle kırıyorsan tamam mı? Mesela önünü göremezsin. Aşağıya doğru. Tamam bunu yapmayı biliyor musun? Nasıl düzelteceğini?
Neyi?
Şeye, beşe çekmeyi.
Bilmiyorum galiba.
Bilmiyor musun? Tamam bas F beşe. Bir kere de F on üçe bas.
F on üç var mı? Niye dalga geçiyorsun?
<laughs>
Ya çok böyle ufak baktım ama.
Tamam tamam aferin. Şimdi bak burayı yaptığın gibi kır şimdi hepsini hadi. Çalış hadi çalış çalış. Arkadaşlar bugün çok güzel bir sürü ağacımız olmuş, tamam mı?
Ne?
Bunları asla almaz. Bu arada gerçekten çok samimi söylüyorum. Video dışı asla oynamadık. Direkt o videodan sonra çıktık. Yaptık yaklaşık bir buçuk hafta geçmiş ve benim aynı e, bugün turnuvamız vardı P U B G Mobile tarafında. E, ben yine o gömleği giydim. Tekrar tam gireceğim kayda. Julie dedi. Geçenki videoda aynı gömlekte artık insanlar e, senin parası olduğunu anlamasınlar. İkinci kanalda bu yüzden açtığını anlamasınlar diye git bir tane bir üst al dedi. Üst al demedi.
Evet.
Üstünü değiştir dedi. Ben de gittim bunu gittim. Kırmızı çok çok ponçik olmuşum diye düşünüyorum. Teşekkürler. Eyvallah. Julie. Kızım sen niye aç kırıyorsun? Alo gel gel.
Ne?
Bak sen sen Julie bak sen taşeron işçisin.
Yardım ediyorum işte sana.
Taşeron taşeron gel buraya. Ben burada sürekli taş kıracağım. Sürekli taş kıracağım burada.
Allah'ım ya, yine taş kıracağım.
Geç buraya geç geç.
Tamam.
Hayır oraya değil, ne yapıyor? Ha, ha senin yerin orası değil mi?
Buraya işte.
Tamam tamam senin yerin orası.
Benim yerim burası.
Tamam tamam kır oradan. Bak sen bunu niye kırdın? Alo. Ulan bir şey de aşağı iniyor bu su.
Neyi kırdım? Ben bir şey kırmadım.
Bir gitsene şuradan bir aşağı in bir.
Ne? Ben bir şey yapmadım.
Bak bak in, aşağı in gel gel. Buradan bir aşağı atla bakayım. Şuradan bir. Tam şuradan.
Eee?
Hayır, hayır aşağı in. O suyun içine gir bir klavye bırak. Git suyun içine klavye bırak.
A!
Gidiyorsun kızım, Cu'ya gidiyorsun Cu'ya.
<unintelligible>
Spy'cı bas Spy'cı. Bas bas. <laughs>
Kapattın kapıyı.
Lan lan gel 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 hayır gel gel.
Ya gittim işte, Cu'ya gittim ya.
Tut tut o suya tut o suya tut. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım Allah'ım. Çek çek.
Ah, yine yine suya geldim, suya geldim, yine suya geldim.
Bak suya mı geldin bakayım.
Suyun içinde doğdum. Dur bir dakika. Heh.
Tam burası benim şeyimiz. Arkadaşlar şöyle Craft Versus oynuyorduk normalde biz. Ee, arkadaşlar pek ilgilenmedikleri için ben de hiçbir şekilde reklam desteğinde bulunmayacağım. Ve bundan sonraki bütün videolarda bütün şeyler e, sayfanın ya da oyunun bütün reklamlarla ilgili yerleri sansürlenecek, bilginiz olsun. Yapacağım bir şey yok. Arkadaşlar ilgisi bu benim sorunum değil. Ee, herhangi bir şekilde sırf bu yüzden de ben eğer oyundan bu sunucudan ban yersem farklı bir sunucuya geçeceğim. Tekrardan yapacağım ama elimden geldiğince hiçbir kitleye bunu tavsiye etmeyeceğim. Herkesin bilgisine olsun. Gittim belli bir miktar para bastım. Site marketinden R C aldım. yüz R C aldım. Şimdi denemelik amacı ne, ne, nedir ne değildir gibisinden. Dinar marketinden bir şey varmış. Biz buradan şimdi beş milyon dinar aldım ben. kırk R C yazıyor. beş milyon dinar geldi fakat seksen dinarım gitti. Bunu da anlamadım. Olay şu. Satın al bölümünde yapı blokları var. Örnek veriyorum. Bunları ben belli bir, bir dinar karşılığında alabiliyorum. Bu bir. Şimdi örnek veriyorum. Buz mu lazım? Su mu lazım? Bunu alabiliyorum. E, lav lazım örnek veriyorum. Daha böyle büyük bir taş kırma şeyi yapmak için örnek veriyorum. E, bunları hep böyle dinar karşılığında alacağız. Ben de bir tık bastım. beş milyon çektim. Bunları hep kullanacağım. Hatta bir tane lav alayım şöyle. Çok güzel. E, başka ne alabilirim? E, bir tane de şöyle Julie kırmızı la, kırmızı lale alalım.
Benim
Al Julie'cim bak senin için aldım. Gel.
A!
Al.
A! Teşekkür ederim ama elindekini versene bana.
Ya ya. Al işte biz biz ne işte işte kız öküz olunca yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Benim kırıldı. Kırıldı ya, kırıldı.
Tamam bunu onu geri ver bana gülüm. Gülüm ver.
Vermem.
Ver ver gülüm ver o zaman.
Vermem, vermem.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Lale hadi bu, lale bu lale.
Tamam neyse neyse kız bir tık birazcık şey uzun arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
Ney, ney, ney? Ya versene bana. Ne?
Ya, kızım verdim ya, verdim verdim alo verdim verdim envanterine bak.
Almadım ben. Almadın.
Ey yavrum ey vallahi.
Ben bakayım.
Daha, daha, daha ne vereyim kızım al.
Ay.
Gel lan buraya. Ha.
Ay! Yapma, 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 yapma.
Ha. <laughs> Suya gir suya gir suya gir suya gir.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. <chuckles> Su.
Kızım sen nasıl?
Şimdi abi hemen ben birazcık odun yapayım. Şu çubuk falan yapayım bir dakika. Kendime kazma vereyim Juli'ye verdiğim için. Arkadaşlar kendime bir tarla yapacağız. Ee, ne bileyim örnek veriyorum. Burada neler vardı bu arada. Örnek veriyorum burada çiçekler falan ekeceğiz. Çiçek değil aslında böyle patates matates ekeriz büyük ihtimal. Nerede onlar abi? Madenler var bu arada. yirmi bin dinara mı? Ha. Tamam güzel aga, sıkıntı yok. Temiz. Temiz. E, satın al. Bloklar falan var. Blok alabiliriz buradan, örnek veriyorum. Başka ne var böyle sağlam şey? Modern bloklar varmış. Bak bunları yeni gördüm. Bunlardan kullanırız ileriki seviyelerde. Ayrıca bunlar var. Bunları büyük ihtimalle biz yapabilir miyiz? Yapamayız. Yürüyüşüm gel sana bilgisayar aldım. Yürü gel gel bak bilgisayar aldım. Gel buraya gel. Bak bak. Oturacağız burada iki tane buraya koltuk açacağız tamam mı? Sonra oturacağız buradan film izleyeceğiz seninle. Bak gel çok güzel bir tane, hatta bir tane buldum.
Çok tatlıymış.
Yürü, bakmayacağım şimdi.
Bu ne?
Sen ya.
Videoyu beğendiyseniz like atın.
Çok tatlı, ben de beğendim. Dur bak like'ını attım hatta ben.
Abone olmayan varsa abone olsun. Beğen. Ama bildirimleri açmayı unutmayın.
Ha.
Ha beğendim.
Abone de ol. Tamam şimdi çekil ben izleyeyim sen git çalış.
İyi tamam.
Çalış. Ben biraz izleyeyim bunu. Ne yap?
Ha, al al izle bakayım nasıl izliyorsun.
Aa, ne yaptın?
E, kızım yapacak bir şey yok. Anca beraber kanca beraber. Bu adayı büyük beraber büyüteceğiz.
Bilgisayarı bana ver bende dursun.
Ha? Tamam tamam vereceğim. Al.
Ne oldu? Ne oldu? Ne yaptın? Ne yaptın?
<laughs> Şey, yok bir şey yapmadım, bir şey yapmadım.
Cu'ya mı gittin? Ha?
Markete gittim geldim, merkeze gittim geldim. Buradayım buradayım.
Ya kesin markete gitmiştir.
Evet evet kızım alo merkeze gittim diyorum. Niye inanmıyorsun?
<chuckles> Düştün değil mi lan?
Hayır be kızım saçmalama düşen ben düşer miyim buralarda? Tamam ben de gideyim şu şey yapayım. Ne yaptım kızım?
Ne yaptın?
Kazan düştün mü?
Yine sen yaptın ya.
Lan ben bir şey yapmadım valla.
Sen yaptın ha.
Oha. Hayır be bak ben buradayım nasıl satayım. İki saattir burada bekliyorum seni. İşte ağaç çektim iki tane Julie. Saçmalama ya Allah Allah.
Bak şu oyunu bir öğreneyim var ya bittin ya sen.
Kaç tane taşın var senin?
yüz yirmi yedi artı otuz dokuz.
yüz yirmi yedi artı otuz dokuz. Kaç yapar?
kırk yapar.
Her like bir T L arkadaşlar. Like atarsanız çok çok seviniriz. Eyvallah. Bu taktiği de bana sen çaldın.
Bu videoya da like atılmaz mı?
Ya tabii kızım. Toprak şöyle üç tane aldım arkadaşlar. Şimdi bir tane su alayım. on numara bir böyle bir tarla alanı yapmam lazım. Sürekli bir patates matates arpalar falan çıkması lazım derken burada galiba arpalar çıkmış. Bunlar olmuş mu? Vallahi olmuş. Tamam. Bunlar demek ki sarı olduğunda oluyor. Şimdi bal kabağını şuraya bir ekelim. Bal kabakları çok çok önemli. Ama ayrıca sanırım yanlış hatırlamıyorsam bunlar şey olması lazımdı. Toprak olması lazımdı. Bu arada bunların çok çok daha büyüklerini yapacağız ilerleyen zamanlarda. Sadece şu an benim bir e, mantığını kavramam gerekiyor. Aa bu arada biz geçen bu sandığa bakmadık. En son baktığımda bir sürü şey vardı burada. Hem şey var burada mesela, karpuz var, yer misin?
Ne vardı?
O, oha.
Aa benim şu elimdeki şey yine kırıldı.
Sana bir şey diyeyim mi? Bak gel gel sana çok çok iyisini vereceğim onu, gel buraya. Senin için şey alacağım, maden alacağım, tamam mı?
Tamam.
altmış bin gömdüm, çok pahalı, tamam mı? Lütfen güzel kullan bunu.
Güzel kullan ne?
Tamam işte adam akıllı şey yap, bir şey olmasın. Al bunu, tamam.
Aldım.
Bu, bu demir. Demir taştan çok çok daha kuvvetli ve böyle şey. Bu, bu arada bize bir sürü taş var, haberin olsun.
Şeyleri çok çok varmış.
İyi işte. Ha, ağaç. Ağaç oldu.
Tamam ağaç olsun. Onlar ip olsun. Hatta şu diğer ağaçları da ekelim şuraya. Bu arada ara ara ağaç kesebilirsin Jülücüm. Ağaçlar şey yaparsa. Şimdi sanırım şöyle üç blokluk yeterince güzel olur. Burası bizim e, tamamen bir farmingimiz olacak. Mesela Jülü büyük ihtimalle burayı görmez. Görmesin de. Çok fazla anlamayacak da.
Nereye? Nereye?
Şurayı daha görme, burayı şey yapacak. İlerleyen zamanlar çok çok tatlı olacak. Burası
Ne oldu ya?
yarabbim.
Baktım sadece.
Atmayın atmayın bak bak. Biz buraya kocaman bir böyle e, alan yapacağız. Şuraya bayağı bir yapacağım bu arada. Hatta bütün altmış dört, yüz yirmi sekiz kaç gerisini hesaplayamadım. Bütün blokları hatta bu şekilde yapabilirim. Hatta şöyle yap, şöyle yap. Heh. Ha, buraya ek, seri seri ekelim abi. Bir, bir tık daha üst altta dikeceğim çünkü buraya, bilginiz olsun. Daha böyle kocaman şey olacak, alan olacak. Tamam, aslında burası sadece şey olabilir. Hmm. Yo, aslında büyütebilirim burayı ya. Çünkü çok fazla olacak belli bir yerden sonra. Tamam mı? Birazcık daha büyütelim. Arkadaşlar bu arada Instagram üzerinden de Minecraft kitlesi de hala beni takip etmiyorsa Instagram'dan, hala beni Instagram üzerinden takip etmiyorsanız arkadaşlar Yeisso Official şu an ekranda gördüğünüz adresi takip edebilirsiniz. YouTube Minecraft kanalından geldikleri söylemeyi unutmayın. Oraya ayrı bir ilgi göstereceğim. Bilginiz olsun. Bir buraya su olacak, tamam mı? Böyle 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 koy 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 koy. Toprak bitti. Hemen benim baya baya bir toprak almam lazım ve benim param da azalıyor. Burası
Tarla gibi oldu lan.
e, tarla yapıyorsun işte, ekmek parası, ne yapacaksın ki? Hemen şuraya şu şekilde e, aslında bunu topraktan yapmasam alabilir miyim? Alamıyorum. Neyse gitti artık, yapacak bir şey yok. Taşlara yapalım abi şurada. Hayır! Ay çok korktum. Düşmeyeyim diye yalnız. Mula mula aşağı düşmesin diye. Şuraya da, şuraya da koyalım.
Tabii tabii. O önemli.
Aynen. Buraya su koyacağız. Alabilir miyim su şuradan su?
Al al al. Al.
Allah olsun ama sen de olmasan ne yapacağız?
Al ya al. Yanlış bir şey yaptım. Lav. Gel buraya buraya gel buraya gel.
Ne, ne yaptın?
Lav lav. Şey, gel gel çabuk koş koş.
Ne yaptın kızım? Lan aşağı gidiyor.
Yan, yanlışlıkla yaptım.
Hayır hayır hayır. hayır.
Ağzına tüküreyim. Kapat kapat.
Ulan gitti mi? Oh gitmedi Allah'ım. Sen nasıl yapıyorsun bunu?
Ya yanlışlıkla oldu. Yaptım bilmiyorum.
Jüli!
Ne ne bakıyorsun?
Ama ben maaştan keserim ha. Az mı dışarı kız?
Ne maaşı be, geç şuradan. Gel şu karşıma geçip konuşur musun?
Ha.
Şurada dur.
Tamam.
Şurada dur.
Burada mı? Burada mı?
Bir, gel gel. Biraz gel.
Burada mı?
Gel hayır gel. Bana doğru gel.
Geldim. Ya sen sana göre sen sakat mısın?
Gelmiyorsun. Niye seni düş düşüremedim. Ay! Aa! Ben yandım ben yandım ben yandım.
Allah. Aa şuraya o ne? Şurada şimdi sağa bak sağa.
Ne ne? Bu kim be?
Oğlum anlayın bastılar. Lan git.
Ay! O beni yer.
<laughs> Yemez yemez bir türlü şunu.
Gelme.
Yürü. Ve aşağı şu.
Ya, gelme gelme.
Yüzünü öldür öldür. Kızım vursana şuna.
Sen öldürsene, ben nasıl öldüreyim?
Aa, hayır hayır. Hayır hayır. Bekle ben kendimi saklayacağım buraya. Vallahi bana ulaşamaz bu.
Ben arkalıyorum onu.
Ha, öldürdün mü?
Ay. Evet galiba.
Sen var ya katilsin ha. Yazıklar olsun.
Sensin o. Zombi miydi o, neydi o?
Sen sen e, tamam şimdi ben zombi olsam beni de mi öldüreceksin Julie?
Be beni mi yesin, beni mi öldürsün?
Tamam belki konuşmaya geliyordu. Isırdım bir şey yaptım sana.
Diye konuşmaya mı gelir insan?
Bunlar şu anlık şurada kalsın. Ee, ben seri seri bir, iki şunları koyayım. bir, iki tamam. Seri seri şuradan sularımızı koyalım abi.
E, biz ne zaman acıkacağız?
Şu an ben mesela acıkıyorum yavaş yavaş. Sen çıkmadın mı?
Nasıl anlıyorsun acıktığını?
Şimdi sağ alt tarafta et işaretleri var. Görmüyor musun?
üç, altı, dokuz, on tane var bende.
Onu, onu saymayacaksın. <laughs>
Ne yapacağım?
Yağları sayacaksın ya abi. Bu, bu kızın abi bak lütfen sizden ricam ilk ve son halini istiyorum ya. Gelecekte. Etler var ya, iki tanesi böyle boşluk olur. İki tane böyle kırmızımsı et var.
Yine ağaç oldu.
Ben ne diyorum sen ne diyorsun anlamıyorum ki.
Emm, bir anda önümde ağaç bitti. Şey galiba hepsi birbirine benziyor.
Tamam.
Bir şey yok burada.
Lan o zaman aç değilsin demek ki.
Kazmam kırıldı. Hani kırılmazdı?
Ciddi misin sen?
Kır ben kırmadım sen
Arkadaşlar sizlerden ricam bu kıza para dayanmayacak belli oldu. Lütfen her like şöyle bir yirmi bin dinar olarak görsek anasını satayım. Gel buraya gel.
Ben ne yaptım?
altmış bin daha gitti vallahi.
Kırılıyor.
altmış bin daha gitti.
Çok çalışıyorum yani.
Ben bu arada elması nasıl yapıyorum bilmiyorum. Al bunu. Attım. Tamam. Bana bir çapa lazım aga. Arkadaşlar bu arada benim gibi simet tasları falan varsa ben aşırı kanser oldum. Bunların hepsini şey yapmam lazım. Düzeltmem lazım. Arkadaşlar şimdi full böyle çapalayayım. Bunları ekelim. Bir de ağaç alanı yapalım abi bir sürü.
Evet, evet ya. Bunlar böyle burada olmasın.
Aynen şimdi evi bir zamanla güzelleştiriyoruz işte. Yani bir de bunun arkasında şöyle bir ağaç yapalım. Buraya burada mı bir şey diyeceğim bana bak.
He.
Buraya doğru yapalım değil mi? Buraya doğru yapalım.
Aynen.
Okey tamamdır.
Hepsi böyle aynı yerde büyüsün.
Aynen tamamdır. Burası full böyle ağaçlık olsun. Daha bir de geniş yapayım dedim. Sen niye bana bakıyorsun kızım? Sen niye çalışmıyorsun ya Allah aşkına?
Ba bakıyorum ne yapıyorsun diye bakıyorum işte.
Ey yavrum.
Arada bakıyorum canım sıkılıyor.
Ha. Bana mı bakıyorsun yaptığım işe mi?
Sana.
Ha hayda. Chat ne oluyor chat?
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
A! Lan ben düştüm.
Nasıl düştün?
Bilmiyorum nasıl düştüm.
Hmm, nasıl düştün kızım saçmalama.
Ya ben nasıl düşebiliyorum?
Sen, sen, sen aş aşağı mı atladın harbi?
Hayır atlamadım, düştüm. Olduğum yerde düştüm.
Hiç saçmalama oğlum nasıl düşeceğim ben niye düşmüyorum? Allah Allah.
Sen mi yaptın?
O kızım ben
Çıkamıyorum da buradan.
dalga geçiyorum. Sen nereye gittin? Sen ne yapıyorsun abi? Yok çıkamıyorum yok. Şey yapıyorum Allah aşkına bakacağım aga.
Ben nasıl düştüm ya? <laughs> Çıkamıyorum buradan.
Allah'ım ya Rabbim abi ağacı kışkırsın kızım yaprakları.
<chuckles>
Hadi lan çık.
Bakın nasıl çıkacağım. Helal olsun sana. Nasıl çıktığını anlamadım.
Da buradan ben nasıl düştüm şimdi?
Sen büyük ihtimalle bir tık hızlı alamadın, bir tık hızlı yaptın, böyle arkaya doğru gittin düştün diye düşünüyorum. Yani bir ciddi ama Julie yani altındaki taşı insan niye kırar ki durduk yere?
Nasıl oluyor ben de anlamıyorum. Sen var ya.
Ne?
İkimizin arasında kafayı yersin ya bakayım hayırlısı. Birisi daha gelecek diye söyledin ya.
Ha, bir şey diyeyim mi? Ben <laughs> yandım aga.
<laughs> Yandın sen.
Arkadaşlar öyle bir konuk var ki Julie'nin beş katını düşünün, tamam mı? Oyun bilgisi sıfır ve ayrıca aşırı troll. Belki bazılarınız biliyordur bizim P U B G Mobile'den. Ama bunu söylemeyeceğim, çok sürpriz olacak bu.
Sen yandın ya, bittin sen.
Ne?
Neredesin sen? Ay pardon, sana bakarken düştüm.
Sen ne kızım bana bakıyorsun?
Ne yapıyorsun diye bakıyorum ya.
Allah'ım yarabbim ya.
<giggles> Vallahi ben yapmadım.
Ne yapıyorsun Julie sen?
Ben yapmadım.
Aş- aşağı doğru bir yıldız kaydı Julie.
Vallahi ben yapmadım.
Alo, ne yapıyorsun kızım ya?
Ne? Sen yaptın.
Aşağı atacaksan gel bak, aşağı atla böyle anasını yani. Uğraştırma bizi.
Sen mi yapıyorsun, doğru söyle bak. Vallahi ben kırmıyorum ha.
La kızım ben yapmıyorum, ben yapmıyorum.
Ya ama yemin etmeyeyim, kırıyor da olabilirim.
Tamam da bak büyük ihtimal çok hızlı yaptığın için mi oluyor acaba? Ben de buradayım. Bak de buradayım anasını satayım. Aşağı doğru bir şey kaydı böyle. Bir aşağı yıldız kaydı gibi.
Ben de şuraya bak.
Sence anasını satayım ben hem güzel şey yapıp alan yapıp hem bir şey yapar mıyım?
Aga hakikaten ben kırıyormuşum ya. Buradan orayı kırman imkansız yani şu an.
Ha? Yani buradan nasıl kıracağım? Ha şuraya yapayım.
Allah kahretsin, yine düştüm.
Şöyle koydum mu? Ciddi misin? Ben
Bence beni başka yere koy ya. Orada o olmuyor. Bir şey oluyor. Bilmiyorum ne oluyor.
E geçen niye olmadı? Sana bu aralar, sana bu ha söyle.
Hayır bir şey diyeyim mi? Şöyle bir ilginç bir şey var.
Ha.
Ben düşüyorum evet. Geri geldikten sonra burası kapanmış oluyor. Nasıl oluyor bu? Ben nereden düşüyorum ama geldiğimde burası kapalı oluyor.
Harbi lan nasıl oluyor bu olay?
<chuckles> E olmuyor. <chuckles> Gel bir geri geri gel.
Bile! Vallahi komik kızsın ha. Vallahi yemin ederim Minecraft olmasa komik kızsın ha.
Ben A! Yapma yapma yapma.
<laughs> Suyun içinde de kıyamam ya. Şimdi bak sana çok seri bir şekilde sen bu şekilde devam et bu arada. Sana çok güzel bir sürpriz yapacağım bak. Daha rahat olacak. Bekle.
Tamam.
Sadece bekle. Mükemmel yapacağım. Bu arada YouTube'dan baktım. Ben bayağı oynamıyordum arkadaşlar. E, YouTube'dan baktım. Böyle yap falan diyordu. Şöyle, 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 şöyle. Heh, tamam. Şş, böyle olmadı arkadaşlar.
<unintelligible>
Arkadaşlar böyle olmadı, bir dakika. Bakma ha.
Ne?
Bana.
Niye?
Yapıyorum, sürpriz yapacağım. Bana bir sürü kova lazım bu arada. Bu arada benim bayağı bir lav almam lazım. Bayağı bir para gidecek anlaşılan. Şimdi ha. Olay sanırım şu şekilde gidiyor. Yani yanlış anlamadıysam bu. Şimdi gidelim abi hemen oraya.
Buraya şuraya adam akıllı mermer vereyim. Yoksa elli kilo düşer buradan abi.
Evet.
Bunu halledeceğim.
Ben taşlarımı koymaya gideyim.
Sakın bak bayağı koyma koyma sonradan bak. Alo Julie, alo. Gel kız buraya.
Tamam, tamam ya.
Sürpriz kızım, sürpriz, alo. Bu arada arkadaşlar yorumları Julie'ye anlatın. Julie zaten büyük ihtimalle yorumları okuyordur diye düşünüyorum.
Evet, okudum.
Okudun mu? Nasıl yorumlar var mesela?
Çok güzeldi.
Değil mi? Çok güzel.
Herkes çok keyif almış.
Yani bayağı keyif almışlar. Ben de fark ettim. Mantık, aynen mantık tamamen buymuş arkadaşlar. Tamam. Bu arada ben fazla bile yapmışım ha Julie için. Vallahi fazla bile yapmışım. Neyse Julie için değer abi. Yapacak bir şey yok. on numara bir alan abi. Julie. Tamam, mükemmel yaptım abi. Süper tezi. Bu arada arkadaşlar daha iyi e, taş kırma yerleri falan biliyorsanız ve ben bir tane şey yaptım, böyle mekanizma yapmışlar. Tak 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 geçiriyor içine, çok çok tatlı yapmıyor. Onu ilerleyen zamanda yaparız. Onun için mekanizma lazım. Bunu da ben bilmiyorum. En azından bir şekilde bununla tedarik ederiz. Buralardan falan ya da bir şekilde maden kazarız. Her neyse bunu ilerleyen zamanda yaparız. Şimdi şuraya göstereyim bunu. Çünkü gel buraya. Kapa gözlerini. Diyeceğim sen nasıl kapacaksın? Hiç inanmam. Hiç, hiç asla inanmam.
He, kapa eee, kapattım.
Kapadın mı şu an?
Tamam, kapattım.
Şu an kapadın mı?
Evet, kapattım, kapattım.
Tamam gel, gel buraya.
Gözümü kapatırsam oraya nasıl gelebilirim? Aşağıya düşerim belki.
Aha senin ha ha senin dedim. Tamam aferin, gel şimdi buraya, burada gözünü kapa. Burada gözünü kapa. Kapa gözünü, bekle.
Vallahi kapatıyorum bak.
Bak gerçekten söyle.
Gerçekten kapattım.
Tamam. Ay çok ciddi misin?
Çok ciddiyim, kapattım.
Aç şimdi.
Açtım. <chuckles>
<laughs> Tamam şaka şaka.
Ama şimdi bak sen böyle yaparsan ben seni dinlemem ki.
Ha. Ee. Kızım, kızım bir şey ne yaptım ki? Ta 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 tam. Sen gelene kadar. Neydi? Tam. Nasıl?
E
Bak şimdi mantıklı biliyor musun? Bak bak iyi izle, iyi izle bak şimdi. Bir tane kırıp bekliyordun ya gelmesine orada.
Evet.
Burada beklemeyeceğim bak. Tak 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 tak. Bak görüyor musun? Seri seri. Aa ağaçlar da burası spamlanıyor. Güzel güzel. Spamları marketleri alacağız abi. Enderman almam büyük ihtimalle şu an. Ee, aa tavşan, tavuk, domuz, koyun. Oha bunlar varmış Juli.
Nerede? Domuz alma, domuz alma, domuz yiyemem.
Oha. Domuz yemeyeceğiz zaten.
Minecraft olsa yemem. Yok ya, yerim, al al.
Bizim yer misin şerefsiz?
<chuckles>
Bunları alacağız bak, bunları ben görmemişim bu arada. Bir çiftlik falan kururuz arkadaşlar. İnek isim veririz. Jülie'nin ineği olur bir tane. Bir tanesi benim öküzüm olur. Sonra kapışırız bunları satayım. Neyse tavuklar falan tavşanlar güzel olur.
Niye inek benim, kuzu senin oluyor?
Kuzu da benim. İnek senin dedim.
Kuzu benim olsun, inek senin olsun.
İnek senin olacak, öküz benim olacak dedim.
Tamam.
Tamam sen öküz istiyorsan
Sen öküz ol. Evet, sen öküz, öküz.
sen öküzsün mü?
Sen öyle demedim.
Ha.
Öküz senin dedim. İnek benim olsun dedim.
Ben buna öküz derim bu arada ha. Eyvallah Julie, eyvallah.
Ama şimdi videoyu izleyen kişi de bana şey demiş.
Ne, ne demiş?
İneğe bak deyince sen niye ona bakıyorsun demiş. Sana bakıyormuşum ben.
Sen, sen bana mı baktın niye baktın için? Sana yani bana bildiğin ineğe baktığında sen bana baktın ha. Bazen çok kırıcı olabiliyor Julie.
Yapma, neredesin?
Yapacak bir şey yok.
Nerede?
Ne yapıyorsun sen? Kızım alo taş harcama, taş harcama.
Buradan düşme ihtimalim var da.
Tamam tamam al koydum buraya. Altına koydum taşı.
Al bir sürü taş koydum. Şuraları bir tık daha böyle uzaklaştırdığım zaman mahzenler yapacağım arkadaşlar. E, ghost mahzenleri, örnek veriyorum zombi mahzeni, ne bileyim bu çiftlikler falan, bunu ilerleyen bölümlerden gelecek. Bir de buğday topla falan. Neyse bunları yapacağım zaten. Çıraklık, ileri, pro falan filan. Bunlar zaten ilerleyen zamanlarda gelecek arkadaşlar bu görevlerde. Bu görevler vardı. Şimdi hatırladım. Ticaret yap dediğimde ne oluyor? Bir şey olmuyor sanırım. Tamam, market satın al. Burada madenler var. Model bloklar da varmış. Yani, okey. Tamir, tamircinin rüyası neymiş?
Bakarız ya.
Arkadaşlar bu tamircinin rüyasını bilenler lütfen yoruma yazsın. Onları bir okuyayım. Bu arada benim bilmediğim, aksattığım yerler falan var. Lütfen yorumları gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum. Bütün yorumları okuyorum. Sizlerden ricam bilmediğiniz yerleri söyleyin. Ee, ya da farklı daha abi mesela örnek veriyorum Skyblock'ta çok çok, çünkü oyun çok gelişmiş bunu bıraktıktan sonra bir ton muhabbet çıkmış. Sizlerden ricam e, neler yapmamız gerekenleri yazın. Yani şunu yapamazsın diyeyim mesela. Ne bileyim hani bir dakika şunu ben bir mute atacağım. Şu an mesela mutluyum, beni duymuyor. Aynen. Mesela örnek veriyorum kışkırtma mı? Yazın abi yani şunu yap, Julie şunu yapamazsın, Julie bunu yapamazsın falan diye trolleyelim. Yarın bir farklı bir arkadaş, farklı bir arkadaşımız var. O da çok çok troll muhabbet. Onların aklına şunu yapamazsın, bunu yapamazsın muhabbetine girin. Hepsini takır takır yapalım. Her türlü challenge'ı hazırım, bilginiz olsun. Sizlerden yorumunuzu bekliyorum. Ve like'lar çok önemli gerçekten ve tüm bildirimleri açmak, abone olmak çok çok önemli. Çünkü diğer arkadaşlara ulaşmamız lazım. Minecraft kanalımız şu an yeni. Sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Teşekkürler.
Ne oldu lan?
Şey yaptım. Like atın, abone olun dedim.
Yemin et.
Sonuçta evet dedim, yemin ederim. Aynen.
Ben niye duymadım?
Like at, abone ol. Ne, ne bakıyorsun Jüle?
Ne dedin?
<laughs> Bir şey diyeceğim. Bir, C, bir C'ye bassana.
<chuckles>
Bir, bir bana bak, C'ye bas. C'ye bas.
Ne dedin?
<laughs> Bas bas.
<chuckles> Ne dedin? Bastım bakıyorum. Ben niye duymadım?
<laughs> Allah Allah, mikrofon kapandı herhalde bir anda. Bilmiyorum.
Yalancı.
<laughs> Tamam tamam sen ne diyor o zaman?
Ne dedin?
<laughs> Like at, abone olun dedim. Al iki tane odun attım sana. Tamam al bunu.
Ee,
Ondan sonra onları altlı olarak koy. Altlı üst koy. Sağ tarafta çubuk olacak. Gördün mü?
tamam.
Şimdi çubuğu al. Tam ortaya. Bir tane bir de ortanın bir altına koy. Koydun mu?
Ortaya bir tane, ortanın altına bir tane.
Aynen. Ortanın aşağı doğru iki tane çubuk olacak.
Tamam.
Ondan taşları almadan önce önceki bir F, F on üçe basıp en üstte üç tane taş yerleştir. En üst tarafa.
Se F on içine bir başlarım. Tamam mı? Git ya, yapmıyorum kazma mazma.
Tamam gel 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 tamam tamam şey yaptım ya buraya gel.
Tamam dizdim. Artık ayıp oluyor ama. Bak. Beni aşağı atıp durma.
Arkadaşlar neyse böyle bir tarla yaptık. Küçük çaplı bir tarla yaptık. Bunu ilerleyen zamanlar büyüteceğiz ama lütfen şunları bana yazın. Nereden nasıl bulabilirim diye patates patates bunları hep ekleyeceğim böyle. Karpuz falan. Şeyimiz, ormanımız çok çok tatlı oldu.
Neredesin lan? Ha. Korktum ha. Geldi buraya bir şey yapıyor sandım.
Neyse arkadaşlar böyle bir e, orman yaptık, çiftlik yaptık, çiftlik daha yaptık, özür dilerim. Öyle orman yaptık, seri üretim yapacağız buralarda. Sürekli odun falan kıracağız. Diğer bölümü arkadaşımızı alacağız. Bilginiz olsun. Ya üçe ya dörde maksimum. Benim altımdakini kırma, tamam mı? Böyle yapacağım.
Tamam.
Benim altımı kırmak şey yapayım. Bunu şey. Evet arkadaşlar çok çok güzel videoyu, tatlı bir videoydu. Daha çok böyle videolarına gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle.
Ay, al.
<laughs> Kanal yeni olduğu için like'lar, abone ve tüm bildirimleri açmak çok önemli. Ayrıca yorumlarınız çok çok önemli etkileşim açısından diğer kullanıcılara gitmesi e, lazım bu kanalında. Teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum. Teşekkür ederim Juli'cim bu arada bugün de beraber olduğun için.
Rica ederim, ne demek.
Benim için.
Arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı unutmayın ha.
Aynen. Hop yandım.
A!
Ne oluyor lan?
A! Ölüyordum, ölüyordum.
Ne oldu oğlum? Abi burada obsidyen yaptı Julie. Abi obsidyen yapmayı bilmiyorum arkadaşlar. Obsidyenin yapılışını lütfen aşağıda yazın, onu yapın. Bu nasıl oldu ben de bilmiyorum. Neyse. Öptüm. Bay bay.
Baybay.